Evet, bir gece avından herkese merhabalar. Hop, aldım onu. Oo, iri. İri, çok iri. Çok iri. Çok iri. Of, çok iyisin bebeğim. Oy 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 oy. Gel bakalım sen buraya. Gel buraya bebeğim. Başka bir yere gidemezsin. Buraya gel. Aa, bu mırmır değil galiba bu. Bakalım bu neymiş? Sen çok hareketlisin. Sakin ol. Sakin ol. Mırmır. Mırmır ama o nasıl bir aksiyon? Sen çok hareketlisin. Gel buraya. Gel bebeğim. Gel. Gel bakalım. Hoppa. Sen nasıl bu kadar büyük de değilsin. Büyük sandım ben seni ama maşallah ne aksiyon verdin bana be. Yine iyiymiş ya. Aldım onu. Aldım onu. Hemen ışığımızı açıyorum. Aa, güzel boy. Güzel boy. Bol bırakıyorum bilerek. İpimi koparttırmasın. Gel bakalım aslan parçası. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel abiye bakayım. Hoppa. Aferin sana. Şöyle bir boy. Demiyor. Alacağız inşallah. Aceleye gerek yok ve aldık. Haydi bakalım ışığımızı yakalım. Bu da güzel bir boya benziyor ama. Evet. Oh maşallah maşallah. Gel oğlum. Gel aslanım. Misinanın kopmaması için bu arada kalamanız mutlaka açık olacak zaten. Of, ne güzel aksiyon veriyor. Ve kamışı dikmeyin arkadaşlar. İpinizi sürekli gergin tutun ama asılmayın. Öyle bir yerden almışım ki. Hoppa. Şöyle.